Hatırladığım kadarıyla Kaan ismimizi Ece yapmıştı. Dünyadaki ismini de tükenmiş, dünyanın Türkçe ismi bulamamış, Ece yapmış. Resmen Dragon ismine de karşı bir insanım. Dragon yapaydın. Zetron'a da karşı bir insanım. Zetron yapaydın ama adam düz Ece yapmış. Geçen video biraz iki el dövüştük. Yani ben birazcık hile yapmadım gerçi aslında ama olsun. İki defa öldürüp bir defa da <laughs> lavda yakmakta bulundum ama yapacak bir şey yok. Öyle her gördüğü ismi değiştirmeseydi. Ama bence o intikam yetmez ya. Daha bir intikam daha almalıyız beyler. O bile ismi de değiştirmeyi unuttum. Hala Ece ismimiz. Beyler bekleyin. Öyle bir intikam <laughs> alacağım ki delirecek. Beyler ben de diyorum ki biz de onun ismini değiştirelim ama biz onun ismini değiştirsek ne koyalım? Düşünüyorum Kaan GS'li. Oğlum acaba şey mi ya? Livakovic mi koysak? Öyle bana söver lan. Neyse. Şunu koysa hadi siyah gül elimizde olsun. Gelincikmiş lan ama olsun biz gül sayalım. Saat gül arayamam ben. Bu videoda gelişeceğiz arkadaşlar. Böyle bir 10 dakikalık video çekerim büyük ihtimalle. Bu videoda gelişeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da <laughs> Kaan'a böyle bir hazırlık yapacağız. Yarın Kaan'la birlikte sunucuya girdiğimizde öldüreceğim. Beyler geçen videoda lavda cızbız yapmıştık. Yazık olmuştu lan çocuğa. Aga be, neyse. Yapacak bir şey yok. Şu an bence düşünüyordur. Ben bu çocukla nasıl intikam alacağım diye. Çünkü benden konu Minecraft'sa benden intikam alması çok zor. Ciddiyim, çok zor. Öyle kolay kolay herkes öldüremez beni. Nereden kazalım? Buradan kazalım. Beyler şimdi Kaan'a bir tuzak hazırlayacağız. Ama neden? Ne diyor, neden diyeyim ama nasıl? Şu an tek sorunumuz o. Yani nasıl değil de nasıl bir tuzak değil de hangi tuzağı kuracağız diyelim. Bende zaten 7-8 tane tuzak fikri var.
Ne yaptım lan az önce? Şurada bir an şey var sandım arkadaşlar. Çöl köyü var sandım. <clears throat> Sevinmiştim lan. Beyler. Kazma yapalım. Ay canım ineğim. Ula bunu görünce aklıma biri geldi. Gel buraya inek. Ne bu? Şimdi her boka atladık ha, atlıyoruz ha. Ve vallahi her boka atlıyoruz. Biz cicileyecekler bu gidişatla ama. <laughs> Of yok. Çık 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 yukarı çıkalım. Bura dereymiş. Vay canına. Beyler bura şey olmalı büyük bir ihtimalle. Bir dakika şurayı bir kıralım. Hızlıca kıralım. Hemen beyler. Bakın o demir bulduğumuz mağara burası. Evet arkadaşlar. Kaan da orada konuşuyor. Kaan %100 bizden nasıl intikam alacağını düşünüyor beyler bu arada. Kaan. Kanka. Düşünüyor mu? Düşünüyor mu? Benden nasıl intikam alacağını? Arkadaşlar bakın düşünüyor. <laughs> Sen boş ver, benim planlarım var. İyi. Helal olsun dayı. Beyler yani. Beyler biz Kaan diyor ki yani sen düşünme, benim planlarım var, sen bekle. Uygulamaya geçireceğim zamanı bekle diyor bize. <clears throat> Yani sizce ben de plansız mıyımdır? Düşünün yani Kaan böyle planlı programlı bir insansa Minecraft'ta ben nasılımdır? Aklımda bir sürü plan var. <laughs> Arkadaşlar bu buraydı, bu buraydı, hemen meşale etrafta. Kaan Galatasaraylı, bunu biliyoruz. Başka da bir bok bildiğimiz yok şu anda. Arkadaşlar Kaan'ın planını ben düşünüyorum. Kasılıp beni öldürmek amacı bence. Onu da yapamaz ki Kaan. Tek sıkıntı o. Ben demir kılıcımı bile yapacakken Kaan nasıl beni öldürsün? Kanka? Benden intikam alman sence o kadar kolay olacak mı?
Evet diyor beyler. Tamam. Allah artık kanka ne diyeyim ben artık sana. Dünyanın en zor işlerinden biri. Beceremeyeceksin ama neyse. Beyler bence beceremez kan. Benden intikam almak gibi bir iş yani. Zor iş. Zor iş bence. Sonuçta beyler o kadar da kötü bir oyuncu değilim ben. Değil mi lan? Tamam şimdi Kaan halasıyla babaannesiyle orada muhabbet ederken biz bundan yararlanıp planlarımızı yapalım, o da duymasın beyler. Şimdi nasıl bir şey yapalım? İnekleri kesek de. İnekleri çok severim. Tatları çok güzel. Nerede la bu inek? Ve biz Kaan'dan nasıl bir intikam alacağız? Onu düşünelim. Arkadaşlar. Öl. Birazdan arkadaşlar videomuzu bitireceğiz ama önce bir taktik uygulayalım. Kanka. Belli belli burada çok şey olacak. Asya'yı yanıma casus olarak yollamış ha. Beyler bu arada ne yapacağımızı da tam olarak bilmiyorum. Yani Kaan bize intikam almayı hedefliyor. Şimdi Kaan hedefliyorsa yapabilecek bir insan. Yapamaz demiyorum ben. Zor olur ama yapar Kaan. Kaan'dan iş Minecraft'sa Kaan da yapabilir. İş Minecraft'sa Kaan da tehlikeli, ben de. İşte asıl sorun ikimizin rakip, şu anda rakip olması. Kestiremiyorum ben şu an Kaan'ın ne yapacağını. Acaba ne yapacak? Bence kaslıp direkt boduzlama bana dalacak. O yüzden ben planlı saldırmayı planlıyorum. Ben planlı saldıracağım. Yoksa böyle fark atar bizi öldürmekte. Çok kötü oluruz. Beyler şimdi asıl planımı yapıp videomuzu burada bitireceğiz. Şu sandığı craftla. Beyler tüm eşyalarımı buraya koyacağım. Tek bir 5 tane 5 blok da kalsın. Bir dakika şu sandık şey. Şimdi beyler planımız şu. Planımız neydi lan? Ve hızlıca benim ölmem lazım. Ben nerede en hızlı ölebilirim? Şu suya doğru gidelim. Ben hayır şey bir şey daha ölümcül bir şey bulursam oraya da alırım.
Beyler suda hızlıca ölebiliriz. Suyun da yeryüzü ne güzelmiş. Suyu da şeyine taban ne güzelmiş lan. Balık gibi sürünme modunda yüzüyoruz. Ölelim. Bir kalp bir kap kalp vursun. Sıkıntı yok. Tamam. Boğularak mı öldük? Boğulmuş tarafından. Tam altındaki bloğu kıracağım beyler. Tamam, sıkıntı yok. Beyler ben burada doğduysam Kaan da burada doğacak değil mi? <laughs> Akıl var, mantık var. Videomuzu burada bitirelim mi beyler? <laughs> Biz plansız, programsız hareket etmeyiz. Kaan sen burada doğacaksın. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Miraç kandilinizde Allah oruçlarınızı kabul etsin. Aşağıdan bir like bir de abone.